Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve natubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadakallâhul azim. Aziz Müslümanlar, okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz, müminler öyle kimselerdir ki Allah adı anıldığında yürekleri titrer, kalpleri titrer. Allah'ın ayetleri okunduğunda da bu onların imanlarını arttırır. Yalnızca Rablerine tevekkül ederler. Yalnızca Rablerini vekil kabul ederler. Yalnızca Rablerine güven duyarlar. Aziz Müslümanlar, Kur'an'da Allah yüzlerce ayetinde müminlerin özelliklerini sayar. Ben inşallah bu hutbe ve inşallah haftaya da 100 tane müminin vasfını, müminin özelliğini saymaya çalışacağım. Kendimiz Kur'an'a ne kadar uyuyoruz? İslam'a ne kadar uyuyoruz? Ne kadar ayetlik Müslümanız? Onu tartmamız açısından bunların hepsini toplu olarak mutlaka duymak, mutlaka görmek zorundayız. Müminler insanlar arasında adaletle hükmederler. Allah'a asla şirk koşmazlar. Namuslarını, ırzlarını korurlar. Hakkı bile bile gizlemezler. Namazları huşu içinde ve dosdoğru kılarlar. Anne ve babalarına öf bile demezler. Boş şeylerden tümüyle yüz çevirirler. Mallarıyla ve canlarıyla cehd ederler, cihad ederler, çaba gösterirler.
Asla zanda bulunmazlar. Cahillerle asla tartışmazlar. Kınayıcının kınamasından korkmazlar. Asla yalan söylemezler. Emanetlerine ihanet etmezler. Söz verdiklerinde sözlerinde dururlar. Ahde vefa gösterirler. Zekatlarını hakkıyla verirler. Zekatlarını hakkıyla verirler. Yetimin hakkını asla yemezler. Hiç kimsenin hakkını yemezler ama yetimin hakkına çok daha hassas bir şekilde bakarlar. Yetimin hakkından kendilerine çok küçük parçanın bile geçmesini istemezler. Yolda kalmışlara yardım ederler. Kafirlere karşı sert, onurlu, birbirlerine karşı, müminlere karşı merhamet gösterirler. Merhametlidirler. İnsanların kusurlarını affederler. Yalnızca Allah'a güvenip dayanırlar. Savaş gerektiği zamanda kafirler ile Allah yolunda cihad ederler, kıtal ederler, savaşırlar. Darlıkta da, bollukta da infak ederler. İmkanları ne kadarsa o kadar infak ederler. Dardayken bile başkalarını, kendileri muhtaçken, İsar diyoruz buna, kendileri muhtaçken, kendileri yardıma muhtaçken bile başkalarına vermeyi tercih ederler. Kızdıkları zaman öfkelerini yenerler, öfkelerini yutarlar. Başkalarının ilahlarına sövmezler. Haksız yere cana kıymazlar. Allah'ın ayetlerini az bir pahaya satmazlar. Zinaya asla yaklaşmazlar. İman edenlere sen mümin değilsin demezler. İman edenlere sen dünyanın geçici menfaatinden dolayı sen mümin değilsin demezler. Resullerden hiçbirini birbirlerinden ayırt etmezler. Yeryüzünde alçak gönüllü olarak yürürler, asla kibirlenmezler. Ölçüyü ve tartıyı doğru olarak yaparlar. Alırken de tabiri caizse hakkı yerine getirirler, satarken de hakkı yerine getirirler. Asla ölçüde hata yapmamaya çalışırlar. Helal ve temiz olan şeyleri yerler. Asla yalan yere şahitlik yapmazlar. Dillerini eğip bükerek, geveleyerek Allah adına yalan konuşmazlar.
Yoksulluk yüzünden evlatlarını öldürmezler. Yeminlerini hiçbir zaman bozmazlar. Adaklarını yerine getirirler. Allah'ın ahdini yerine getirirler, anlaşmayı bozmazlar. La ilahe illallah veya eşhedü en la ilahe illallah dediklerinde verdikleri sözü mutlaka ömürlerinin sonuna kadar yerine getirirler. Yakınlarına, akrabalarına, çevrelerine yardım ederler. Yolda kalmışlara, hastalara yardım ederler. Yoksullara ve esir düşenlere yardım ederler. Zorda, darda ve savaş alanlarında sabrederler, kaçmazlar. Verilen rızıktan yerli yerince harcarlar. Asla müminler israf etmezler. Gereksiz harcamalar yapmazlar. Tabiri caizse reklamlara kanmazlar. Kur'an'ı ağır ağır düşünerek, tefekkür ederek, tedebbür ederek okurlar. Dinde zorlama ve baskı yapmazlar. Hiç kimseyi zorla İslam'a sokmak için uğraşmazlar. Çünkü İslam gönül işidir, kalp işidir. Demin en başta okuduğumuz ayet-i kerimede Allah adını duyduğunda titreyen kalplerin işidir. O yüzden zorla kimseyi İslam'a sokmaya çalışmazlar. İnsanlara iyi emreder, kötülükten alıkoyarlar. Açıklanınca hoşlarına gidecek gitmeyecek şeyleri sormazlar. Yapacakları işlerde kendi aralarında danışırlar. Kendi aralarında istişare ederler. Şura ile işlerini hallederler. Gerçekten felaha kavuşanlar o müminlerdir. Müminler ancak Allah'a kulluk eder, yalnızca ondan yardım isterler. Sadece Allah'a itaat ederler, yardımı da ondan isterler. Aracısız, vasıtasız, Ya Rabbi, Ya Rabbi diyerek, öyle değil mi? Ya Rabbi, Ya Rabbi, ey Rabbim, ey Allah'ım, ey benim ilahım, beni rızıklandıran diyerek sadece Allah'tan isterler. Allah'tan korkup sakınırlar, yasakladığı şeyleri yapmaktan çekinirler. Allah bir şeyi yasakladı mı ondan kaçmak için uğraşırlar, didinirler. Faizin dumanından bile insanlar bugün etkileniyorlar. Biz o dumandan bile sakınmalıyız, sakınmaya çalışmalıyız.
Yalnızca Allah'a güvenirler, ondan başka kimseden korkmazlar. Allah'a şükrederler. Darlıkta da bollukta da üzülmez ya da böbürlenmezler. Bolluk geldiğinde kibirlenmezler, çaka satmazlar, insanların üstüne çıkmazlar. Bilirler ki bunu imtihan için Allah ona verdi. Darlıkta da ezilip büzülmezler. Bilirler ki her darlıktan sonra bir ferahlık vardır ve onu da ona imtihan için veren Rabbidir, Allah'tır. O yüzden her daim teşekkür ederler, her daim şükrederler, hamd ederler. Kesin bilgiyle iman etmişlerdir. Kesin bilgiyle, yani Kur'an'la iman etmişlerdir. Peygamberin iman ettiği gibi, ashabın iman ettiği gibi iman et. Kesin bilgiyle. Neye, nasıl, ne şekilde iman ettiğini bilirler, onu öğrenmeye çalışırlar. Allah'ın kitabıyla, çünkü mümin haşir neşirdir. Allah'ın kitabına göre dinini, itikadını, inancını ayarlar. Allah'ın rızasını kazanmak için çalışırlar, çalışırlar, çalışırlar. Kur'an'a kuvvetle bağlıdırlar. Tüm hareketlerini Kur'an düzenler. İnsanları Kur'an ile uyarırlar. Kendi nefislerinde yaşadıkları Kur'an'dır ve insanları uyardıkları şey de Kur'an'dır. Allah'ın her şeyi gören, her şeyi işiten olduğunu bilir, sürekli Allah'ı hatırda tutarlar. Yani zikir üzere bulunurlar. Her daim Allah beni görüyor ve gözetiyor. Allah'ı hiç unutmazlar. Allah karşısında acizliklerini bilirler, mütevazidirler, asla kibirli değillerdir. Her şeyin Allah'tan olduğunu bilirler. Telaşa kapılmazlar, serin kanlı ve tevekküllü davranırlar. Vekil olarak Allah'ı kabul ederler. Asıl hedefleri ahireti kazanmaktır. Müminin hedefi ahireti kazanmaktır. Ancak dünya nimetlerinden de faydalanırlar. Dünyayı yaşanabilir hale getirmek için çalışırlar. Sadece Allah'ı ve müminleri dost ve sırdaş edinirler. Aziz Müslümanlar, şu saydığım 60 tane madde saydım. Şu 60 maddeyi gerçekten şu an duyduk ve hayatımızı en azından Bunlara göre düzenlemek, bunlara göre dikkate alıp ona göre hayatı yaşamak zorundayız. İnşallah 40 maddeyi de bir dahaki hafta inşallah saymaya devam ederiz. Ela inne ahsenel kelam ve eblağın nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.